Buyurun.
Merhabalar.
Merhabalar.
Küçükçekmece Belediyesi'nden geliyoruz. Kadın kuaförü hizmeti için efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Sefa getirdiniz.
Teşekkürler.
Sana oje sürdürtmedi valla.
O fena değil. Ha?
Biraz kıskanç galiba.
Sonra gülerler be.
Gülmez.
Sen bana bakma, sen koluma gir. Korkma, ben düşmeden seni düşürmem.
Küçükçekmece Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü olarak Küçükçekmece'de ikamet etmekte olan altmış beş yaş üstü, engelli, evinden çıkamayacak durumda olan vatandaşlarımıza evde kuaförlük hizmeti vermekteyiz. Bu hizmet dahilinde saç kesimi, kişisel bakım ihtiyaçlarını karşılamaya öncelik vermekteyiz.
Belediye reisimize, başkanımıza Kemal Çebi'ye uzun ömürler versin.
Ay, Allah razı olsun ondan.